Şimdi gerçekten de çiftçilere dalga geçiyorlar. Yurttaşlarımıza dalga geçiyorlar. Neden diyeceksiniz? Yüzde beşlik bir artış. TÜİK'in on beş Ağustos'ta açıkladığı tarım girdileriyle ilişkin olarak enflasyon oranı yüzde yüz iki. Onu, onu baz alsalar yüzde yüz artması lazım. Yani en az on bin lira olması lazım. Olmadı bakın geçen sene biraz sonra o da başkanımıza söyleyecek. Sadece girdilere baksınlar. Mazot fiyatlarına, gübre fiyatlarına, tohum fiyatlarına geçen yılla bu yıl baksınlar. Yüzde yüz artmış hepsinde. Yüzde yüzden fazla artış var. Ama e, çiftçilere, mısır üreticilerine verilen artış sadece yüzde beş. Geçen yıl beş bin yedi yüz lirayla üç yüz yirmi dolar alıyordunuz bir ton için. Bu sene ise iki yüz yirmi dolar alabiliyorsunuz. Ton başına yüz dolar daha düşük geçen yıldan bu zamana. Neden böyle? Kardeşim, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı tekellere teslim olmuş durumda. Çünkü mısır fiyatı yaz sebze fiyatı gibi değil. Depolanabiliyor ve bütün dünyada ortak üretim yapıyor. Dolayısıyla yani fiyatları sadece Türkiye değil, dünya piyasaları belirliyor. Dünya piyasaları da şu anda belirlediği rakam Türkiye'ye dayatılmış durumda ve e, tekeller bizim çiftçilerimizi de teslim almış durumda. Büyük tekeller. Şimdi girdilerin yüzde yüz arttığı bir yerde Toprak Mahsulleri Ofisi üç yüz liralık sadece bir artışla, yüzde beşlik artışla çiftçiden ürün alacak. Bugünden söylüyorum bakın, bugünden. Yani fiyatlar e, piyasada, yani Toprak Mahsulleri Ofisi aynen buğday alımı gibi geç alacak, randevu vermeyecek, depolar dolu diyecek. Çiftçileri tüccara mahkum edecek. Tüccar ne kadardan alacak? dört bin sekiz yüz liradan. Bilemediniz beş bin liradan alacak. üç ay beş ay sonra da fiyatlar yükselecek ve çiftçiler yeniden mağdur olacak. Çiftçi elindeki ürünü tutma kapasitesine sahip değil çünkü piyasaya borçlu bizim bütün çiftçilerimiz. Böyle bir perişanlık hali var gerçekten, böyle bir zulüm hali var. Bu sadece Diyarbakır'a özgü bir sorun değil. Ama Diyarbakır'da da mısır üretiminin çok arttığını biliyoruz. Çiftçilerimizin mısıra yöneldiğini biliyoruz. Dolayısıyla büyük bir zarar, büyük bir mağduriyet söz konusu. Mutlaka, mutlaka ama mutlaka bu fiyatların hükümet tarafından revize edilmesi lazım. Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetin tekkeleri değil, çiftçiyi koruması lazım. Diyarbakır'dan sesleniyoruz hükümete. Bütün Türkiye'de ve Diyarbakır'da çiftçileri perişan ettiniz, mısır üreticilerini. Mutlaka ama mutlaka bu fiyatı revize edecek ek açıklama yapmalısınız. Ve alımlar konusunda Toprak Mahsulleri Ofisi'ni e, buğday alımında olduğu gibi çiftçiyi perişan eden, çiftçiyi tüccara mahkum eden bir tarzda, bir yöntemde olmaması için gerekli tedbirleri almalısınız diyorum ve sözü il başkanımıza Abdullah Ati'ye bırakıyorum.
Pamuğun bir kilosu maliyeti bizim üzerimize on dört on beş bin lira civarında bize bir maliyeti var bugünkü şartlarda. Pamuğu şu anda aldıkları fiyat on altı, on dört, on beş, on altı. Artık neye çiftliğe tuttururlarsa. Şimdi bu gidişatla Zaten çiftçiler artık tarla arazisini süremez duruma gelmiş. Yani ben de bir büyük bir çiftçiyim. Ben daha tek bir dönüm arazimi sürmemişim. Bir litre mazot kırk bin lira, bir daban gübresi yirmi bin liraya ulaştı ki geçen sene sekiz dokuz bin liraydı. Bu sene yirmi bin lira olmuş. Motorun yirmi binlerdeydi, bugün kırk bin lira olmuş. Zaten ilacın haddi hesabı yok. Yani bunlar alay ediyorlar çiftçilerle, alay ediyorlar. Herhalde çiftçinin bitmesini istiyorlar. Başka biz bir anlam veremiyoruz. Yani gülünç bir durum var ortada. Bundan dolayı hükümetin, iktidarın bir an evvel, bir an evvel bu olaya el atması lazım. Yani bir e, kuyu, böyle anlatayım. Bir kuyu sulamada en fazla yüz elli iki yüz dönüm arasında arazi suluyor. yüz elli iki yüz dönüm delim mısır ektin veyahut da pamuk ektin. Senin kazancın en fazla, çiftçi arkadaşlar bilir, en fazla elli ile yüz bin lira arasında bir kazancı olur. Sadece DEDAŞ'ın faturası üç yüz dört yüz bin lira. Bak, diğer maliyetleri boş verelim. Yani tohumudur, gübresidir, ilacıdır, çapasıdır, amelesidir, gel gittidir falan, bunları hepsini bırakalım. Sadece ve sadece elektrik faturası her bir sontaja üç yüz ile dört yüz bin lirasında, lira arasında e, fatura geliyor. Yani yüz bin lira para kazanacak, üzerine üç yüz bin lira koyacak, gidecek sadece TEDAŞ'ı. Kaçaklar da hariç. Yani çiftçi olmadan ülke olmaz. Biz olmayız. Giydiğimiz çiftçiden gelir. Karnımızı çiftçiden doyuruyor. Gıda maddesi çiftçiden çıkıyor. Çiftçiyi bu duruma getirdiğin zaman işte ülkenin hali durumu ortada.
Konu, konu şu, mısır üreticisi kan ağlıyor. Açık ve net. Geçen yıl iki bin yirmi iki yılında T M O Toprak Mahsulleri Ofisi mısır alım fiyatını beş bin yedi yüz lira olarak açıklarken serbest piyasada mısır beş bin beş yüz liraya gidiyordu. Şu anda T M O'nun açıklamış olduğu iki bin yirmi üç fiyatı altı bin T L, serbest piyasada mısır şu anda beş, dört bin sekiz yüz lira, dört bin sekiz yüz elli lira civarında gidiyor. Mazota, tohuma, ilaca, enerjiye yaptığınız zam kadar mısıra da o kadar zam istiyoruz. Fazla istemiyoruz. Bakın iki bin, iki bin yirmi iki yılında gübre fiyatı dokuz bin lira olan gübre fiyatı D A P on sekiz kırk altı şu anda on dokuz bin lira. Üre dokuz bin liraydı, şu anda on beş bin lira.
Mazot on dokuz bin yedi yüz lira, şu anda kırk bin liraya yakın. Tohum, bir torba mısır tohumu arkadaşlar. Tek bir to- torba, torba mısır tohumu dört yüz elli liraydı bir torba. Şu anda bin yüz elli lira. Ondan sonra tarla kirası bin yüz liraydı. Şu anda iki bin beş yüz lira. Şimdi bu girdi maliyetleri yaklaşık olarak yüzde yüz ile yüzde yüz elli arasında kalem kalem değişiyor. Artış göstermişken, bu kadar artış göstermişken şimdi e, Mısır'a yüzde beş gibi bir e, zam verilmesi, çiftçinin aklı da alay edilmesi, çiftçiyle dalga geçilmesi gibi bir şey oluyor. Bu girdiği maliyetlerin altında ezilmiştir. Üretim durma noktasına geldi. Açık ve net. T M O'nun bu fiyatına, bu alım fiyatına yurt dışındaki çiftçilerin ekmeğine yağ sürmüştür. İthalatın önü açılmıştır. Önü, ithalatın önü açılmak isteniyor. Bu fiyatlarla, bu fiyatla beraber. Maliyet ortada. Ziraat odamızın yapmış olduğu e, girdi maliyetleri net olarak çiftçiye mısırın girdi maliyeti sekiz bin beş yüz elli yedi lira arkadaşlar, karsız. T M O'nun açıkladığı fiyat altı bin lira. Yani inanılır gibi değil, kabullenilir gibi değil. Ha, bu olacak bir şey mi? Çiftçi mahvoldu ya. Yani bunların amacı tarlaları boş bırakmak, ithalatın önünü açmak, ithala, ithalat edip bazı insanları zengin etmek. Benim aklıma başka bir şey gelmiyor. Dolayısıyla hükümetin acil tarafından, hükümetin acil tarafından bu mısır fiyatını revize edip altı bin liradan en az dokuz bin liraya çekmesini talep ediyoruz.